İstihza dalga geçmek. Yani şimdi bak, dalga geçmek meselesine gelince İslam ve nişanı sünnet. Mesela sakal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakallıydı. Bütün hadis-i şeriflerde kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kessel lihyeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sakalı gürdü. Yani bol bol sakallıydı. E sen şimdi peygamberimizin sakalı, sen kalk adama çember sakal, bilmem ne, kirli sakal, bir şeyler bir şeyler. E böyle yapma. Dalga geçmek için yaparsa sen kafir. Misvak. En büyük sünnetlerden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Mazale Cibril yusuni bisivak. Cibril bana geldi gitti, geldi gitti. O kadar misvakı tavsiye etti ki artık ben ümmetime farz olacak sandım. Velevlâ eneşukka ümmeti alâ ümmeti le emertum bissivak inde kulli salat. Ümmetime zorluk çıkaracağımı bilmeseydim her namazın abdestinde, Şafiiler namaza başlarken de yaparlar. Bu hadiste çünkü namazda diyor. Biz namazın abdestinde diyoruz. Namazdan evvel biz de yemek yedikse namazdan evvel de yapabiliriz yani. Her namazda misvak kullanmayı onlara emrederdim. Yani farz kılacaktım ama zorluk olacak. Yani zorluk yapmamak için sünnet olarak kal. Kuvvetli sünnet. Tamam sünnet yapmıyorsun, yapma bir şey değil. Ama adam misvak kullanıyor. Ne soktun o odunu ağzına diyor. Kardeşim şimdi bu senin köyünde, bahçendeki odun değil. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti olarak ittihaz edilmiş, edinilmiş. Sen şimdi bunu yaparsın. Şimdi sarık. Sarık sünnettir. İmamlar sarıyorlar camide. Cemaat da sarabilir camide. 70 rekattan üstün. 2 rekat sarıksız kılınan namaz, sarıklı kılınan namaz, 70 rekat sarıksız kılınandan üstün. Rekatâni bi imam, hayrun min seb'îne rekaten bil imam. Ben karımı istemiyorum. Ben malı 2'ye satacağım. <laughs> Öbürü 72'ye satacak. Ben 2'ye satacağım. İsteyebilirsin işte, sünnettir. Terk etsen bir şey yok. Haram değil, günah değil. Ben bir şey demiyorum. Ama sen kalkarsan ne sardın o kafana onu sen? Kafan mı yarıldı? Böyle adama hakaret edersen, hareket çekersen adam sünnet yapıyor. O da diyor ki kafam mı yarıldı? Sargı bezi mi bu? Şimdi sarığa sargı bezi dersen bu şimdi insanı kafir eder. Bakın ben size ana hatlarıyla